Beşiktaş'ın dindar futbolcularından Demba Ba e, taraftarın kendisine "Ya Allah Bismillah" diye tezahürat yapmasının çok hoşuna gittiğini söyledi. Ayrıca e, Demba hakkında yeni bir bilgi daha vardı. Twitter'daki takipçilerinden biri Demba'ya sabah namazlarına kalkmak istediğini ancak kendi iradesiyle uyanamadığını söylemiş. O günden beri Demba her gün bu hayranını sabah namazlarına kendi telefonuyla arayıp kaldırıyormuş. Çok seviyorum.
Demba aslanın aslanı. Çok yüksek karakterli, samimi bir Müslüman. Allah ömrünü uzun etsin. Allah sağlık, sıhhat versin.
Maşallah.
Allah'ın ona verdiği bereket, kuvvet, imkan bu güzel ahlakının karşılığı olarak ona sunuluyor. Kaderi böyle. Söylüyor ki Demba gol attı. Kaderinde olduğu için gol atıyor. Demba şöyle güzel konuştu, böyle güzel konuştu diyorlar. Kaderinde olduğu için öyle konuşuyor. Allah kaderinde onu böyle güzel yaratmış. İslam'a, Kur'an'a hizmet edecek mübarek, muhterem, müberra bir varlık olarak yaratmış. Allah ömrünü uzun etsin. Sağlık, sıhhat, afiyet versin, bereket versin. Hayatında ona başarılar takdim etsin Cenab-ı Allah.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Çok güzel. Dindarlığı son derece samimi. Allah'a aşık, Kur'an'a aşık, candan iman ediyor.
Evet, maşallah.
O da ona müthiş bir güzellik veriyor. Şu an Türkiye'de herkes onu çok seviyor.
Evet.
Maşallah.
Dünyada her yerde onu severler. Allah ona cennet nasip etsin.
İnşallah. Her başarısını Allah'a bağlıyor.
Maşallah. Misafir öyle olur.
Evet.
Çünkü dünyaya gelmiş bir misafir o. Ee, misafir ne diyecek? Ya Rabbi diyecek, ben gelip geçeceğim. Bütün güç kuvvet senin. Bana güç kuvvet ver diyecek. Bana imkan tanı diyecek. Kaderimi güzel eyle diyecek. Kaderi güzel. Maşallah.